Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün internetten böyle birkaç parça bir şey almıştım. Bunların hepsinin kutu açılışını yapacağım. Çünkü ne kadar saçma gelse de aslında çok ufak detayları internette arayıp ben de bulamadım yani bu ürünleri alırken. O yüzden sizlere kutu açılışı ile birlikte ürünlerle ilgili biraz detay vermeye çalışacağım. Ee, teknik bilgileri aslında internette buluyorsunuz. Benim merak ettiğim mesela bu tür, bunlar mutfak ürünleri. Bu tür ürünlerin işte, e, parçaları plastik mi, geçmeleri nasıl, çok ses çıkarıyor mu, çalışırken falan çok görmek istedim. Bunları göremedim internette. İlk ürünümüz, e, Rondo. Siemens'in. Zaten Siemens'in set halini aldım. Aslında benim merak ettiğim şurada bir heh, resmi vardı. Şurada, e, el blender'ının da kullanılabildiği ve set halinde hepsinin, e, motorunun tek bir el blender'ı olduğu bir seti de var Siemens'in ve diğer markaların da. Ama sonunda, e, güvenemedik. Özellikle şeye, mikser el blender'ıyla nasıl çalışır diye bilemediğimiz için, e, hepsini ayrı ayrı ürünler haline aldık. Yani tek bir motor birden fazla ayak yerine bir, e, rondo, bir blender, bir mikser ayrı ayrı aldık. Şimdi bunların kutu açılışını yapacağım. Bu elimde gördüğünüz, e, F Q bir adında Siemens'in rondosu. Ben de sizinle birlikte ilk defa açıyor olacağım, görüyor olacağım. Bakalım kutu içeriğinde neler varmış. Bu kutu içerikleri de dediğim gibi önemli. Bazı parçalar, e, internet sitelerinde tam yazmayabiliyor. Örneğin şöyle bir plastik parçası var. Bu krema yapmak için vesaire denmiş. E, tabanına koyduğunuzda köpürtmek için, krema yapmak için diye geçiyor. Bu tamamen plastik bir parça. E, bu plastiklerde de beni en çok korkutan şu mesela dişlerin geçtiği kısımlar. Yakından gözüküyor mu bilmiyorum. Heh, şöyle. Bu dişlerin geçtiği kısımlar zamanla eğer yıpranırsa bu parçayı kullanamıyorsunuz. Çöp oluyor. Beni mutfak ürünlerinde en çok üzen, yoran şeylerden biri o oluyor genelde. Evet, klasik bir kitapçığı var. Kitapçığına daha sonra bakacağım. Bunu kenara koydum. Motorun kendisi var. Böyle bir U F O şeklinde yapmışlar. Yuvarlak bir tepesi var. Şöyle çıkarayım. Siemens F Q bir. Plastik ama hani görünüşü falan güzel en azından. Kaliteli duruyor. Kablosu direkt buradan çıkıyor ve kablosunun takacak yeri var şöyle yakından onu da göstereyim yine. Kendi üstüne sarılıp böylece en azından derli toplu duruyor. Altında işte plastik ayağı, şurada bir tane güvenlik mandalı. Ee, havadayken çalışmasın diye üzerine cihazı koyduğunuzda döndürüyor. Bunu da kenara aldım. Haznesi bakalım nasıl. Mesela bu hazneler cam mı plastik mi? İnternette bazı yerlerde çok net açıklanmıyor. Biz haznenin genişliğine özellikle bakmıştık. O hepsi bir arada ürünlerde hazne geniş değil. Bu nasıl açılıyor mesela onu henüz bulamadım. Heh. Şöyle üstteki parça çıktı.
İçinde bir tanıtım kağıdı gibi bir şey var. Bunu da kenara koyuyorum. Evet. Klasik bir rondo kabı. Kesinlikle cam değil, mika. Sert plastik. Bunun da başlığı aynı plastik dişlerden yapılmış. Umarım yıpranmaz. Bıçakları keskin ve iyi duruyor. Yani işini görecek bir ürün. Şöyle. İnşallah çok sıkıntı çıkarmaz. Şu tepe kısmı biraz değişik geldi bana. Şöyle kenarda yivleri var. Gözüküyorsa evet, şu yivler var. Bunlar tam denk gelip kapanması gerekiyor anladığım kadarıyla. Hatta böyle de kapatamadım. Bunu bir ara internette, pardon internette diyorum, kullanırken araştırırım. Evet, yivler denk geldi, kapandı. Şimdi tam oturdu. Böylece diş dışarı çıktı. O dediğim yivler oturdu. Kutunun takması çıkarması, evet, şuradan tutuluyor anladığım kadarıyla. Üstüne motorunu da koyalım. Evet. Üstüne yerleştirmesi zor değil. Hani şöyle çevirirken oturuyor. Sesi de muhtemelen yüksektir diye tahmin ediyorum. Genelde bu rondoların sesleri yüksek çıkıyor. Şurada bir fişe takayım. Bakayım kamerayı çok oynatmadan takabilirsem. Evet. Muhtemelen yüksek gürültüdedir. Şimdi boş çalıştırdığım için çok fazla şey yapmadı. Kabı sekiz yüz mililitre, yani sıfır virgül sekiz litre. Bunu teknik detaylarından aslında zaten internette biz de görmüştük, gözüküyor. Dediğim gibi sadece bazı ürünlerde bunu bulmak zor. Başka sesi tahmin ettiğimden düşük. Watt'ına bakacaktım. Bir de ben motorların wattlarına biraz takılıyorum. dört yüz watt diye kutusunda yazıyor şurada. dört yüz wattlık bir motoru var. Bu motorun gücünü gösteriyor. Hani ne kadar sert ya da yoğun bir şey çekiyorsanız orada etkisi var. Şimdilik iyi. Hani başarılı bir ürün. Genel olarak kutu içeriği bu şekilde. Sesini de duydunuz. Ee, hani aynı odada tabii ki bir çocuk vesaire biraz zor uyur ama çok da böyle baş ağrıtıcı bir gürültüsü de yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.